Silsile kubbesi.
Evet. Niye orası? Davud Aleyhisselam hükümlerini orada vermiş. Tıkla lütfen İbrahim abi buraya. Şu yukarıya. Bir sonraki bölüme
Ha, şurada bir yer vardı. Bir
birkaç eski resim de koydum. İşte burası. Bu İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'ne teşekkür ediyoruz.
ha.
Bu konuda bize yardımcı oldukları için ve dijital ortama attıkları için. Sultan II. Abdülhamit Han, Cennet Mekan Hazretleri Kudüs, Mekke, Medine'de özel fotoğrafçılar göndermiş.
Hı hı.
Bazı özel fotoğrafçıların da resimlerini almış, arşivlemiş Hazret.
Hmm.
Ve bu görmüş olduğunuz Sultan Hamid Hazretleri dönemindeki Mescid-i Aksa avlusu, şu anda o avlunun içindeyiz. Burası da o kubbe ama altın değil. Altın ne zaman dedik? Ürdün'ün. Burada çeşitli halvethaneler var, kütüphaneler var. Şurası da silsile kubbesi. Bu silsile kubbesinin olduğu yer, Davud Aleyhisselam'ın tahtını koyduğu yer. Orada hükümler verilmiş.
Bunun içi şu an altı boş mu? Yani bir çeşme, musluk bir şey yok değil mi burada?
Mihrap var, onu da göreceğiz. Bir sayfa ilerlet İbrahim abi.
Bizim camilerin önlerinde hani çeşmelerin olduğu abdest alınan yerlere benziyor biraz.
Bakın. O aslında burada şu görmüş olduğunuz çeşmeler çok fazla var.
Evet.
Etrafta.
Hı hı.
Sol tarafta ileride göreceğiz. Belki başka programda çeşme çeşme göstereceğim.
Evet.
Kasımpaşa çeşmesi var mesela. Bizim İstanbul'daki Kasımpaşa'nın orada şeyi var.
Evet. İstanbul'da.
Namazgahı var, çeşmesi var.
Burası Hazreti Davud'un tahtını kuracağı yer mi?
Kurduğu yer. 33 yıl tabi.
Geçmişte kurduğu yer.
Burada mesela şey yapıyor. Hüküm verecekler. Kur'an'da geçiyor mesela Sad suresinde. Mahkemeliler olanlar var. 99 koyunu olan var. Bir koyun olan var. 99 koyun olan onu almak istiyor. Bu davalar geliyor. Burada bir şey varmış. Zil.
Hı hı.
Oraya göre zile tıkladığında Davud Aleyhisselam'a birisinin davası var demek anlamına geliyor. Davud Aleyhisselam burada hüküm veriyor.
Evet.
Allah Süleyman Aleyhisselam'ı yüceltmek için burada birkaç defa onun hükümlerini ortaya koyuyor. İbrahim abi bir sonraki sayfaya geç. Burası bir sonraki sayfa. Bu resimleri de görmenizi istedim. Burası Zeytin Dağı'nın olduğu yerden bakın görüyorsunuz ya karşıda.
Çok eski bir fotoğraf bu da hocam.
Tabii. Sultan Hamid zamandan bahsediyoruz. 1900'lü yıllar.
Evet.
Ve biz şu anda 100 yılı aşkın bir zaman. Bir sonraki resim. Bir sonraki resim. Bakın burada görüyorsunuz Kubbetüs Sahra'yı. Bunları detaylı bir gün resim resim konuşuruz. Bakın silsile kubbesini bu da arka taraftan. Şu anda nasıl da düz bir alan. Şu arka taraflar şu an oteller kaynıyor.
Burası surların içi burası değil mi şu an? Bu surların içi.
Surların içi. Şu alan komple Mescid-i Aksa işte şu anda.
Mescid-i Aksa, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.